İstanbul polisi İstanbul, İzmir ve Elazığ'da vatandaşın korkulu rüyası haline gelen yirmi dört kişilik hırsızlık çetesini çökertti. Zanlıların gerçekleştirdiği hırsızlık anlarının güvenlik kameraları kayıtlarına da yansıdığı olayla ilgili altısı daha önce gözaltına alınıp tutuklanan çetenin on sekiz kişilik üyesi bu sabah adliyeye sevk edildi. Aylardır İstanbul, İzmir ve Elazığ'da kırk üç ayrı evden hırsızlık gerçekleştiren çete lideri V B'nin de aralarında bulunduğu zanlılar, üç ay süren takibin ardından kırk üç ayrı adrese düzenlenen eş zamanlı operasyonla çökertildi. Zanlılara yapılan baskınlarda çeşitli marka ve modellerde altı çalıntı otomobil, dört silah, para ve ziynet eşyası ele geçirildi. Yaklaşık üç milyon T L değerindeki çalıntı mallar emniyet tarafından ele geçirilirken zanlıların aynı suçtan çok sayıda sabıkası olduğu öğrenildi. Gerçekleştirdikleri hırsızlık anlarının güvenlik kamera kayıtlarına da yansıyan çetenin ağırlıklı olarak gündüz evde olmayan ailelere hedef seçtikleri, şu ana kadar piyasa değeri üç milyonu bulan otomobil, para ve ziynet eşyası çaldıkları ortaya çıktı.